Teşkilat olarak hamdolsun.
AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin yaptıkları çalışmaları değerlendirdi. Başkan Dağtekin geçtiğimiz hafta Türkiye Yüzyılı sloganı ile yeni bir açılımı için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bilgi aktardığını söyledi. Dağtekin kendilerine boş zaman bırakmadıklarını, milletin kendilerine verdiği emanetin hakkını vermeleri gerektiğini belirtti.
Böyle baş döndürücü bir şekilde hep sahadayız, alandayız. Mesela geçen hafta içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında genişletilmiş il başkanları toplantımızdan sonra Türkiye Yüzyılı olarak yeni bir açılım, yeni bir çalışmayı teşkilatlara hazır olmaları ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın bize emirleri oldu. Biz önce bunun çalışmasını Ankara'da hep birlikte bütün Türkiye olarak, dünya olarak gördük. Gerçekten saha olarak Türkiye Yüzyılı'na bizler hazırız. Çalışmalarımız da o noktada devam ediyor. Hele hele ertesi gün TOGG olarak Türkiye Yüzyılı'nın birinci hediyesi Türkiye'nin arabasının piyasaya çıkmış olması, banttan inmiş olması hepimiz açısından en büyük müjdeydi. Bunun devamını inşallah her noktada getirmiş olacağız. Biz teşkilat olarak da geldiğimizde hemen bu hafta sonunda inşallah Ar-Ge başkanlığımız yine bütün çalışmalarını dört ayrı hatibin gelip bizleri sahaya hazır hale getirmesiyle ilgili ayrı bir faaliyeti yapmış olacağız. Yine kanaat önderlerini inşallah ziyaret edeceğiz. Yani hiçbir zaman kendimize bir saniye boş zaman bırakmıyoruz, ayırmıyoruz. Biz diyoruz ki bu millet bize bir emanet yükledi. Bu emanetin hakkını vermemiz lazım. Şu duyguyla aslında hep beraber hareket ediyoruz. Hazreti Ömer'e kendisinden sonra Abdullah bin Ömer'in halife olması söylendiğinde demiş ki bir evden bir kurban yeter.
Aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın da ve seçtiği ekibinin de kendi davasına kurban olmuşçasına bütün hayatını oraya vakfeden ve yine teşkilat üyelerinin tamamında bu duyguyla bir hareketlilik görüyoruz ve biz kendimizi bu işe adamışız. Allah'ın izniyle hep birlikte Türkiye Yüzyılı'nı da böylece gerçekleştirmiş olacağız ki şereftir. Bu bizim gibi insanlara bu dönemde nasip oldu. Cenab-ı Allah bizi buna layık kılsın duasındayız.